Stanford Üniversitesi'nde yapılan marshmallow testinde çocuklara ya şu anda bir tane marshmallow verileceği ya da beş dakika sonra önündeki marshmallow'u yemezse iki tane marshmallow kazanacağı söylenmiş bir deneydir. Elde edilen bulgular daha fazla marshmallow için bekleyebilen çocukların yıllar sonra akademik olarak daha başarılı olacağını gösteriyordu. Burada marshmallow'u almayı ertelemenin gerçek hayattaki karşılığı aslında hazzı erteleyebilme becerisi, uygun olmayan çıkışlardan, taşkınlıklardan uzak durabilmek, sinirlendiğimizde, zorlayıcı duygular hissettiğimizde bunu yönetebilme becerisi olarak tanımlayabiliriz. Üretici ve kararlı bir erişkin olabilmek için gerekli olan bu beceriler bizlere doğumumuzla sunulan armağanlar değillerdir. Bebeklikten başlayarak erken erişkinlik dönemine kadar gelişen bir beceri yumağıdır. Buna öz düzenleme ve yürütücü işlevler diyoruz. Bu becerinin gelişmesindeki en önemli nokta ev ortamı ve ebeveynlik becerilerimiz, ebeveynlik tarzımızdır. Olumsuz ve incitici ebeveynlerin duygusal zarar verici ortamında büyüyen bir çocuğun öz düzenleme becerileri tam olarak gelişmez. Bu gibi durumlarda bu çocuklar çabuk pes ederler, sabrı hemen tükenir, hazzı önceleyen kişiler olurlar.